Engel bizde sanıyorsunuz, kalp gözüyle bakmıyorsunuz. Özrü kabahat sayıp bir de anlamaktansa kaçıyorsunuz. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş. Kaldır hadi engelleri, uzat yalnız ellerini. Farklılık eksiklik değil, eksiklik mi o bende değil. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün dışarıda bir engelli gibi davrandığım esnada neler hissettiğimden söz etmek istiyorum. Şöyle görmediğim esnada sürekli karşıma olumsuz bir engel çıkacakmış hissindeydim. Ve attığım her adımımda bir korku, kaygı, tereddüt içerisindeydim. Sanırım bu durumun dışarıdan insanlara yardıma muhtaçmışım izlenimi veriyordu. Çünkü sürekli çevreden kızım sağa, sola, düz ilerle gibi tanımadığım ama duyduğum, güvendiğim seslerle yürüdüm. O an içerisinde ben gerçekten bir engelli olsaydım nasıl yaşardım tereddütüne kapıldım. Ama asla unutulmamalıdır ki özel gereksinimli olmak hayata engelli olmak değildir. Ve bizler de onların hayatını kolaylaştırmak için onlardan kaçmak yerine onlara elimizi uzatıp saygımızı, sevgimizi hissettirmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bana sen gibi yaklaş, yaklaş. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş.